Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de üç yıl aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın, döviz ve kripto para işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına koyduğum linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Haftanın ilk işlem günü dolar T L paritesiyle başlayalım. Dolar T L kuru geçtiğimiz cuma on seviyesini aşarak tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. E, doların seyrinde son dönemde A B D tarafındaki e, beklentileri aşan ve otuz bir yılın en hızlı yükselişini kaydeden enflasyon verisi etkili oldu. E, Türkiye özelinde Kasım ve Aralık ayı için sıkılaşan dış ödeme takvimi ve yaklaşan e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı e, fiyatlamalarda öne çıkan e, bir veriydi. E, Merkez Bankası'nın bu toplantıda faiz indirimine, indirimine gidebileceği özellikle verilen sinyaller e, Türk lirasını zayıflatıyor. E, piyasalarda haftanın en önemli gündemi olarak dediğim gibi e, Merkez Bankası'nın para politikası kurulu e, takip edilecek. E, Perşembe günü saat e, ikide Türkiye saatiyle on dört sıfır sıfırda açıklanacak. E, dünyanın pek çok ülkesinde yükselen enflasyon nedeniyle hem gelişmekte olan hem de gelişmiş ülkelerin merkez bankaları e, para politikalarını sıkılaştırırken e, Türkiye tarafındaki enflasyondaki yükselişe ve Türk lirasında e, bireylerin alım gücünü düşüren değer kaybına rağmen arkadaşlar e, para politikası gevşemeye devam ediyor. Ee, geçen beş yılda değerinin üçte ikisini kaybeden Türk lirası gelişmekte olan ülke para birimleri arasında büyük bir farkla en çok değer kaybeden e, para birimi olmuş durumda. E, Türk lirasındaki e, bu kayıp arkadaşlar yılbaşından bu yana yüzde yirmi beşi bulan e, değer kaybı ve çift hanelerden aşağı inmeyen enflasyon vatandaşın alım gücünü e, eritmeye devam ediyor. E, haftanın ilk işlem gününde de e, dolar kuru arkadaşlar yeni haftaya e, alıştığımız üzere E, rekorla başladı açıkçası. E, gün içerisinde on sıfır beş seviyesine kadar tırmanmış oldu. E, A B D dolar endeksi ise doksan beş bin iki yüz yetmiş seviyesini gördükten sonra hafif gevşemiş durumda. E, doksan beş bin civarında hareket ediyor. E, dolar kurunda on seviyesinin üzerinde yukarı yönlü seyirler takip ediliyor açıkçası. Eğilim ve momentum yukarı yönlü olmaya devam ediyor. on seviyesi üzerindeki E, seyirlerde yukarı yönlü seyirlerin devam etmesi bekleniyor. E, orası geri çekilmelerde dokuz doksan ve aşağıda dokuz yetmiş beş seviyesi takip edilecek. E, dokuz doksan seviyesinin altında bir gevşeme olmadığı sürece arkadaşlar satış yönlü pozisyonlardan e, uzak durmak gerekiyor. E, grafik üzerinde incelemek gerekirse dediğim gibi buradan e, yukarı trendimiz bozulmadan devam ediyor açıkçası söylemek gerekirse.
E, şu an e, tarihi zirvesini gördükten sonra dolar endeksindeki hafif geri çekilmeyle beraber arkadaşlar buradaki e, dolar kurunda da gün içerisinde dokuz doksan dört seviyesine kadar e, geri çekildiğini gördük. on seviyesinin üzerindeki kalıcı mum kapanışları olduğu sürece arkadaşlar yukarıda on on beş seviyesi e, direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. on seviyesinin aşağısındaki geri çekilmeler kapalı. Burada e, kapanışlar açıkçası dokuz doksan seviyesine kadar e, aşağıya doğru gevşeme bırakabilir. dokuz doksan seviyesinin aşağısı da zaten dokuz yetmiş beş olarak karşımıza çıkıyor. E, dediğim gibi Merkez Bankası'nın para politikası kurulunda e, faiz indirim beklentisi dolar kurunu daha da yukarıya çekmeye devam edecektir. Özellikle yüz baz puan e, bu hafta arkadaşlar yüz baz puan bir faiz indirim bekleniyor. E, o yüzden de on seviyesinin üzerinde e, rahatlıkla gelme potansiyeli bulunuyor. E, alımlar için burada birkaç tane özellikle günlük grafikte e, mum oluşması gerekebiliyor. Yani on seviyesinin üzerinde e, kalıcı olması için e, birkaç günlük mum kapanışıyla beraber e, alımlar daha da hızlanacaktır. Dediğim gibi bu seviyenin üzerine kalıcı kapanışlar alım için e, güzel bir nokta olarak karşımıza çıkacaktır. E, biraz da altın tarafına bakalım. E, şimdi altın tarafına da baktığımız zaman e, altın geçen hafta altı ayın en yüksek kazancını elde etti açıkçası. E, Cuma günkü seansta gördüğü altı aylık e, zirveden de bugün hafif e, geri çekilmiş durumda şu an. E, geçtiğimiz hafta A B D tarafında bin dokuz yüz doksan yılından beri e, en yüksek seviyede gelen enflasyon verisi sonrası ve özellikle e, Fed'in yakın zamanda faiz arttırmayacağına dair beklentilerden destek bulan ons altın e, bin sekiz yüz altmış sekiz dolara kadar tırmanmıştı. E, enflasyona karşı güvenli bir liman olarak bilinen altın enflasyonun beklenenden yüksek gelmesiyle değer kazandı. E, Amerika Merkez Bankası e, bir süredir sürekli olarak enflasyonun biliyorsunuz e, geçici olduğunu vurguluyordu. E, piyasaları sözlü yönlendirme gayreti içindeydi. Fakat artan emtia fiyatları e, ve enflasyonun geçici olmayacağını e, bu şekilde bize göstermiş oluyor. E, geçtiğimiz hafta boyunca yükselen dolar endeksi ve A B D on yıllık tahvil faizlerine rağmen e, ons altının burada güçlü duruşunu e, korumaya devam ediyor açıkçası. E, yeni haftanın ilk işlem gününde hafif satıcılı bir seyir izliyor ons altın. E, bu haftada özellikle ons altın için A B D tarafından açıklanacak perakende satışlar verisi var ve Fed üyelerinin e, konuşmaları takip edilecek. E, bugün için veri takviminde Fed üyelerinin konuşmaları bulunuyor açıkçası. Bunun dışında açıklanacak önemli bir e, veri akışı gözükmüyor. Ee, öbür yandan yatırımcıların radarında hala artan enflasyon baskıları var. Ee, Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari yüksek enflasyonun önümüzdeki birkaç ay boyunca devam etmesini beklese de e, bu durumun geçici olma ihtimaline karşın e, Fed'in yüksek enflasyonla ilgili aşırı reaksiyon e, vermemesi gerektiğini söyledi. Onun dışında e, ons altın grafik üzerinde incelemek gerekirse bin sekiz yüz elli destek seviyesi üzerinde işlem görüyor şu an. E, bin sekiz yüz elli dokuz seviyesinde aşağıya biraz daha geri çekilmiş durumda.
Ee, özellikle bin sekiz yüz yetmiş altı seviyesi direnç olarak burada, e, karşımıza çıkıyor. E, bu seviyenin üzerinde bin sekiz yüz elli seviyesinin üzerinde, e, günlük bazda bar kapanışına devam etmesi durumunda, e, pozitif algı güçlenebilir. Eğer ki bin sekiz yüz elli seviyesindeki aşağıya, e, gevşemeler, kalıcı mum kapanışları arkadaşlar, e, bin sekiz yüz otuz üç seviyesinde aşağısına, e, getirebilir. Fakat enflasyonu göz önünde bulundurduğumuz zaman, e, kısa vadeli, orta vadeli arkadaşlar yükseliş trendinin, e, devam etme potansiyelini, e, beraberinde getiriyor. Burada altının çıkabileceği E, seviye özellikle bin dokuz yüz on beş seviyesine, e, dikkat etmek gerekiyor. Yani bin sekiz yüz yetmiş altı seviyesine geçmesi durumunda, e, bin dokuz yüz on beş seviyesine kadar yükselme potansiyeli var. Fakat bir taraftan da Bitcoin'in, e, güç kazanması arkadaşlar altını, e, baskılamaya sebep oluyor. E, alım ya da satım yapmak için şu an tam kanalımızın ortasında bin sekiz yüz elli seviyesinin aşağısında short satışları değerlendirilebilir. E, öteki tarafta, e, bin sekiz yüz yetmiş altı seviyesindeki, e, kapanışlarda da arkadaşlar bin dokuz yüz on beşe kadar yükselme potansiyeli var. Burada da long pozisyonları ön plana çıkacaktır. E, biraz da arkadaşlar gram altına bakalım. E, gram altına baktığımız zaman E, dolar T L'nin Cuma günü on seviyesine ulaşması ve, e, küresel altın fiyatlarındaki yükselişle beraber arkadaşlar biliyorsunuz bin sekiz yüz altmış sekiz dolara kadar yükselmişti ons altın. E, bununla beraber arkadaşlar, e, burada güm-, e, altı yüz iki seviyesine kadar yükseldi, e, gram altında. E, gram altın burada dolar T L'nin, e, yeni haftaya on seviyesinin üzerinden başlaması ve küresel altın fiyatlarındaki bu, e, her ne kadar gerilemiş olsa da yüksek seyirle bu altı yüz seviyesi. Gram altına grafikte de baktığımız gibi arkadaşlar şu an altı yüz T L seviyesinin altında bir, e, fiyatlama gerçekleştiriyor. beş yüz doksan altı seviyesinde. E, ilk hedefimiz aşağıda yirmi T L, e, uzaklıkta bir bant içerisinde açıkçası altı yüz ile beş yüz seksen seviyesi arasında. E, burada arkadaşlar, e, ara bir, e, destek koymak gerekirse beş yüz doksan seviyesine koyabilirsiniz desteğinizi. E, şu an biraz daha dolar T L'nin geri çekilmesiyle beraber bu ons altındaki geri çekilmeyle beraber, e, gram altında beş yüz doksan üç seviyesine kadar sarkmış durumda. E, yeni alımlar için özellikle pusuda bekleyen vatandaş, yani uzun zamandan beri özellikle beş yüz kırk beş seviyesinden beri, e, biraz daha düşse alsak diyen yatırımcı burada E, trend çok da kaçmadan açıkçası altı yüz seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlarda alması daha mantıklı olacaktı. E, ola ki altı yüz seviyesinin aşağısından tekrar altı yüz seviyesinin aşağısına, e, kalıcı bir mum kapanışı atarsa birkaç günlükte burada, e, tekrar stop loss olması mantıklı olacaktır. Çünkü aşağı sarkması durumunda, e, buradaki değer kaybı, özellikle ons altına bağlı değer kaybı, dolar kurunun yükselişi devam edeceği için ons altına bağlı değer kaybı beş yüz seksen beş yüz yetmiş seviyesine kadar, e, düşme potansiyelini getirebilir. Dediğim gibi altı yüz seviyesinin üzeri tekrar yeni alımlar için, e, son derece müsait olacaktır. E, biraz da gümüşe bakalım arkadaşlar.
Gümüş dolar tarafına baktığımız baktığımız zaman da geçtiğimiz günlerde arkadaşlar yirmi beş üç yüz seksen seviyelerine kadar e, yukarıya iğne atmıştı. E, burada yirmi beş dört yüz seksen dört seviyesini direnç olarak vermiştik zaten. Buraya çok yakın seviyelerde kar satışları da olmuş durumda. Aynı zamanda ons altının geri çekilmesiyle arkadaşlar geri düşmesi de e, burada tekrar yirmi dört sekiz yüz yirmi dokuzda yakın seviyelerde fiyatladı. Şu an e, dar bir kanalda açıkçası ilerlemeye devam ediyor bu şekilde. E, şu an tam kanalımızın ortasında e, ons altının yükselişiyle beraber buradaki yükselişte hız kazanmaya devam edecektir. Fakat yükselişler sınırlı kalmaya devam edebilir. Neden? Çünkü yirmi beş dört yüz seksen dört e, seviyesinin üzerine çıkmadığımız sürece e, burada yirmi dört sekiz yüz yirmi dokuz arasında bantta gidip gelme potansiyeli devam ediyor. E, baktığımız zaman zaten yükseliş trendimiz devam ediyor. Ne zamanki yirmi dört sekiz yüz yirmi dokuz seviyesinin altına e, kırarsa arkadaşlar burada kesinlikle stop loss olmak lazım. Hatta açığa satışlarda e, ön planda olacaktır gümüş tarafına bakarsak. E, biraz da Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar gördüğümüz gibi altmış iki bin seviyesine kadar gerilemişti geçtiğimiz günlerde. E, bu seviyeden sonra tekrar desteğini alaraktan açıkçası yukarıda şu an altmış altı bin seviyesinde işlem görüyor. E, Bitcoin A B D'de yıllık enflasyonun bin dokuz yüz doksandan bu yana en yüksek seviyeye çıkmasının ardından e, burada ilk kez altmış dokuz bin dolara yaklaşarak rekor kırmıştı zaten bu e, şurada arkadaşlar. E, şu anda Bitcoin ağında arkadaşlar bir virgül iki trilyon dolar piyasa değeri varken e, bir güncelleme geliyor biliyorsunuz. Taproot e, güncellemesi iki bin on yedideki e, güncellemesinden bu yana Bitcoin ağında tartışmasız en önemli ve beklenen güncelleme bu güncelleme. E, Taproot neredeyse oy birliğiyle destekleniyor olması da e, bu güncellemenin ne kadar önemli olduğunu vurguluyor arkadaşlar. E, gerçekten güzel bir e, güncelleme gelecek Bitcoin için. E, Bitcoin ağının, e, bu şekilde Bitcoin ağının halka açık bir defter olduğunu düşünüldüğünde e, zincirdeki işlemler herkes tarafından görüntülenebiliyor arkadaşlar. E, Taproot da tam da bunun için geliyor. E, güncelleme arkadaşlar entegre bir gizlilik çözümü sunuyor e, buradaki yatırımcıya. E, değer deposu olma potansiyeli Bitcoin'e bugüne kadar e, altın e, iki sıfır ve dijital altın sıfatlarını kazandırıyordu. Hatta güvenilir e, liman e, artık Bitcoin oldu. İşte Bitcoin'in bu kadar çıkışından sonra e, işte e, altın biraz daha baskılandı diyorduk biliyorsunuz. E, Bitcoin'in ve altının tamamen ayrıldığı noktada arkadaşlar e, Bitcoin ağının güncellenebilir bir e, blok zincir teknolojisine bağlı olması. Yani kasadaki altın ise biliyorsunuz her daim altın olarak kalıyor. İşte altının farklı altının işte kurşundur, gümüştür bu şekilde pırlantaya dönüşme şansı olmuyor. E, Buna karşılık da Bitcoin ağı değişebildiği için e, bu yüzden önemli olacak arkadaşlar bu e, güncelleme.
E, grafik üzerinde incelemek gerekirse şu an alım için hala güzel noktada olduğunu belirtmekte fayda var. Çünkü e, güncellemeden sonra Bitcoin gerçekten yetmiş bin, seksen bin hatta yüz bin seviyelerine kadar e, gidecek. Çünkü bu sefer e, gerçekten güzel bir e, özellikle karşımıza çıkacak. O yüzden arkadaşlar burada bile almak şu an mantıklı. E, altmış iki bin dolar seviyesinin aşağısına stop loss koyularaktan arkadaşlar e, bu seviyede bile alımlara girmek daha iyi olacaktır baktığımız zaman. E, yukarıdaki rekor kırıldığı sürece arkadaşlar e, yeni rekor denemeleri de tekrar e, gelecektir. Zaten e, trendimiz devam ediyor yukarı yönlü şu an. Hem kısa vade, orta vade, uzun vade olaraktan. E, altmış altı bin sekiz yüz e, bu seviyeye geçtiğimiz zaman arkadaşlar altmış sekiz bin seviyesinde özellikle e, dediğim gibi yukarıda seksen bine kadar gelme potansiyeli bulunuyor Bitcoin'in de. Alım için yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Bu noktalar bile arkadaşlar kanalımızın tam ortasında olmasına rağmen e, güzel noktalar olduğunu söylemekte fayda var. Biraz da gümüş T L tarafına bakalım. Gümüş T L tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar gün içerisinde sekiz on sekiz seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Burada e, sekiz seviyesini vermiştik zaten. Bu seviyenin üzerinde kalıcı olması durumunda e, sekiz yirmiye kadar gitme potansiyelini söylemiştik. Eğer ki şu an dar bir kanalda hareket ediyor açıkçası e, gümüş T L. E, sekiz ile sekiz yirmi seviyesinde arıp, e, gidip geliyor aralıklarla. E, sekiz seviyesinin aşağısına düşmesi durumunda arkadaşlar yedi yetmişe kadar gerileme e, söz konusu olabilir. E, fakat e, riske değer bir nokta açıkçası gümüş şu an sekiz sıfır sekiz seviyesinde seyretmesi. E, bu seviyeden bile e, gümüş şu an alınabilir, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. E, dediğim gibi olası durumlarda sekiz seviyesinin aşağısına düş-, düşmesi durumunda e, kesinlikle stop loss'ları çalıştırmak e, gerekiyor. Şu an e, buradaki ons altındaki gerileme ile e, biraz da dolar T L kurundaki gerileme ile geriye düşse de e, gidişatını yukarı yönlü korumaya devam ediyor arkadaşlar gümüş grafiği de. E, analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.